Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Anayasa dersimizden karışık arkadaşlar. Yani yasama, yürütme, yargı ilk konulardan karışık bir soru çözümü yapmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum değerli arkadaşlar. Şöyle kağıdımı alayım. Buradan iki soru beraber götürelim. Hakim ve savcılar kaç yaşını bitirinceye dek hizmet görürler diye soruyor. Değerli arkadaşlarım, çok klasik, daha önce sınavda çıktı. Hakim ve savcılarımız 65 yaşını dolduruncaya kadar kendileri istemedikçe emekli edilemezler değerli arkadaşlar. İkinci sorumuz, Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl için seçilirler? Şöyle yazarak göstereyim. Yargıtay, Danıştay ve AYM, Anayasa Mahkemesi. Yargıtay'ın, Danıştay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri 12 yıllığına ve bir defa seçilir. Ama şöyle olsaydı Uyuşmazlık Mahkemesi üyelerinin görev süresi kaçtır deseydi 4 ya da HSK, Hakim ve Savcılar Kurulu üyelerinin görev süresi onun da 4. Uyuşmazlık ve HSK'de 4, diğerlerinde 12. 12 olanlar bir defa seçilir, 4 olanlar tekrardan seçilebilirler değerli arkadaşlarım. Bu arada Anayasa Mahkemesi üyeleri 45 yaşını dolduracak ama 65 yaşını da geçmemelidir değerli arkadaşlar. Yeni sorumuza baktığımızda yukarıda verilenlerden hangileri TBMM Genel Kurulu'nun nitelikli çoğunlukla aldığı kararlardandır? Nitelikli çoğunluk neydi arkadaşlar? Üye tam sayımız olan 600'ün salt çoğunluğu. 600'ün salt çoğunluğu yani yarıdan bir fazlası 301. 301 dahil ve daha yukarı rakamlar. Genel ve özel af ilanı 3/5, 360 nitelikli çoğunluk. Anayasa değişikliği 3/5 yani yine 360 nitelikli çoğunluk. Af kanunu açık, anayasa değişikliği gizli oylanır. Her soru çözümünde vurgulamaya çalışırım. Seçimlerin geriye bırakılmasına karar vermek, yani mesela savaş sebebiyle seçimleri örneğin bir yıl ertelemek. Bu basit çoğunluktur arkadaşlar. Bunu çiziyorum. Seçimlerin yenilenmesine karar vermek. Bak iki cümle farklıdır. Geriye bırakmak, yenilemek. Seçimlerin yenilenmesine karar vermek artık 3/5 yani 360 ister. O zaman 1, 2 ve 4 3/5 istiyor. Yani 360 istiyor. Milletvekili istifası toplantının salt çoğunluğu yani basit çoğunluk istiyor. Bir daha söylüyorum, 3'teki ve 5'tekiler, 3 ve 5 şu ikisi var ya, toplantının salt çoğunluğudur. Yani toplantının yarıdan bir fazlası. Dolayısıyla buna basit çoğunluk diyorlar. Diğer üçü nitelikli çoğunluktur. 1, 2 ve 4 nerede? C seçeneğinde. Peki. İnce bir soru geldi. 1982 Anayasası'na göre TBMM'de boşalan üyeliklerin sayısı kaç olduğunda 3 ay içinde ara seçimlerin tarihini belirlemek zorunludur. Değerli arkadaşlarım, şimdi %5, toplam %5'lik bir boşalma olursa ara seçim 3 ay içinde yapmak zorunludur. Ama burada %50 sormuyor. Sayı kaç olursa diyor. Peki 600'ün %5'i en az kaç yapar? 30. Sayı dediği için 30. Yüzde kaç deseydi o zaman da 5 olurdu. Düşürücü bir soru, dikkat.
1982 Anayasası'na göre aşağıda verilenlerden hangisi milletvekilini sona erdiren durumlardan biridir? Değerli arkadaşlarım, vekilliği bitiren durumu soruyor. Yani pozitif durumu soruyor. TBMM başkanı seçilmek milletvekilini sona erdirmez. Hatta zaten başkan olmak için vekil olmak lazım mecliste. Partiden istifa eden bağımsız milletvekili olarak kalabilir. Başka bir partiye geçebilir ama vekilliğine bir şey olmaz. Bir ay içinde izinsiz veya özürsüz olarak toplam 5 birleşim gününe katılmamak. İşte bunun adı devamsızlıktır. Bir ayda 5 birleşim ve Meclis Genel Kurulu oylamayla vekilliği ne yapabilir arkadaşlar? Düşürebilir. Devamsızlıkta düşürmek için 301 lazım. Yani üye tam sayısının sağ çoğunluğu cevabı bulduk. Sona erdir. Diğerlerine bakalım. TBMM alt komisyonlarına üye olarak seçilmek, meclisteki komisyonlara girmek için milletvekili olmak lazımdır. Vekillik düşmüyor. Eylemleri ve sözleriyle partisinin kapatılmasına neden olmak eskiden düşürürdü. 2010'dan beri artık bu durum vekilliği düşürmüyor. Vekil olarak kalıyorlar ama 5 yıl siyaset yasağı alıyorlar. Yani bağımsız vekil olabilirler. Bağımsız belediye başkanı olabilirler arkadaşlar. Partilere 5 yıl takılmayacaklar. Peki bir soru daha. TBMM üyeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Milletvekili sıfatı İl Seçim Kurulu'nun milletvekili seçildiğine dair tutanağı düzenlemesiyle kazanır. Evet, milletvekillerimiz vekil tutanaklarını il seçim kurullarından alır ve il seçim kurulundan aldığı anda, imza attığı anda artık vekildir. Vekildir yani sigortası, maaşı, özlük hakları, dokunulmazlığı başlamıştır. Ama gidip mecliste yemin etmeden göreve başlayamayacak arkadaşlar. Yasama dokunulmazlık kaldırılan milletvekili ya da başka bir milletvekili Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir. Evet, 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açarlar. Mahkemede 15 günde kararını açıklar bu durumda. Milletvekilleri göreve başlayabilmek için TBMM'de ant içmelidir. Evet, yemin ederek görevlerine başlarlar. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, bakanlar ve milletvekilleri göreve başlamak için gelip meclise yemin ederler. TBMM'de ant içmeyen bir milletvekili yasama dokunulmazlığından faydalanamaz. Yanlışı bulduk. Yanlışı istiyordu. Dokunulmazlık mazbatanın tutanağın il seçim kurulundan alınmasıyla başlıyor. Gelip mecliste yemin eder göreve başlarsa o zaman da yasama sorumsuzluğu başlar. Dokunulmazlığı değil, sorumsuzluğu. Milletvekilinin seçim tutanakları YSK tarafından kabul edilir. Gayet tabi doğru bir ifade değerli arkadaşlar. İdari yargı kolunun yüksek mahkemesi olan ve aynı zamanda merkeze yardımcı kurulu sıfatı taşıyan mahkeme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değerli arkadaşlar, idari yargının en üstü diyorsa zaten Danıştay'dır. Cevabı bulduk. Danıştay aynı zamanda merkeze yardımcı kuruluşlarımızdan da biridir. Bakın bir daha söylüyorum. Merkeze yardımcı kuruluşlar ya da bazı kitaplarınızda şöyle yazabilir. Başkente yardımcı kuruluşlar. Bunlar kimlerdi? Milli Güvenlik Kurulu'ydu. Danıştay'dı değerli arkadaşlarım. Sayıştay'dı. MGK, Danıştay, Sayıştay merkeze yani başkente yardımcı kuruluştur. Artı Kamu Denetçiliği Kurumu 2010'da geldi. Bir de Sosyal ve Ekonomik Konsey. O da 2010'da geldi ama henüz daha bu çalışmaya başlamadı. Cevabımızı bulduk değerli arkadaşlarım. Niye Sayıştay değil? Sayıştay Merkezi Yardımcı Kuruluştur doğru ama idari yargının en yüksek mahkemesi değil. Dolayısıyla cevap Danıştay oldu. Peki. Yukarıdakilerden hangileri kanunların esas yönünden aykırılığı gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmaya yetkilidir? Şimdi değerli arkadaşlar, kanunlara esasdan da dava açılabilir, şekilden de. Kanunlara şekilden 10 günde ya Cumhurbaşkanı ya da en az 1/5 milletvekilimiz. Şekilden, kanunlara şekilden 10 günde Cumhurbaşkanı veya en az 1/5. Ama burada soru kanuna esasdan iptal davasını kimler açabilir diyor. Yine Cumhurbaşkanı şurada. Yine en az 1/5 vekil artı meclise en çok üyeye sahip ilk iki parti grubu. Bağışlayın parti ismi vereceğim daha iyi anlayın diye. Şu an iktidardaki AK Parti ile ana muhalefetteki CHP şu kategoriye giren iki partimizdir değerli arkadaşlarım. Okey. Bu arada esasdan dava açma süresi de 60 gündü, onu da söylemiş olalım. Ve 1982 Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri Anayasa Mahkemesi'nin siyasi partilerle ilgili görevlerinden biridir diyor. Bakın şimdi soruyu anlayalım. Anayasa Mahkemesi'nin partilerle ilgili görevleridir. Siyasi partilerin kapatılma davalarına bakmak. Evet. Eğer şöyle deseydi, davayı açmak deseydi olmazdı. Çünkü davayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar ama davaya kim bakar? Anayasa Mahkemesi. Biri bulduk. Siyasi partilerin kuruluş dilekçelerini onaylamak. Hayır arkadaşlar. Parti kurarken en az 30 vatandaş yeterlidir ve izin almaya gerek yoktur. İçişleri Bakanlığı'na bildirilir. Ya dolayısıyla burada bildirmek gerekiyor ve İçişleri Bakanlığı arkadaşlar. Siyasi partilerin mali denetimini yapmak. Evet, mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar ve yaparken kimden teknik yardım alırdı değerli arkadaşlar? Sayıştay'dan. Bir daha söylüyorum. Partilerin mali denetimini yapan Anayasa Mahkemesi'dir. Kimden yardım alır diye sorsa Anayasa Mahkemesi bu işi yaparken Sayıştay'dan yardım alır. Partilerin kapatma davasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar ama davaya Anayasa Mahkemesi bakar. Dolayısıyla doğruları istediği için cevabımız D seçeneği oldu. Peki değerli arkadaşlarım, yeni çalışmalarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Son birkaç gününüz bizden ayrılmayınız. Umarım netlerinizi ciddi oranda artıracak sorulara, çözümlere, analizlere denk gelirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.